Tamam, neyse. Bu ağacı ezmeden gidebilirsek hakikaten çok iyi. Belki iyi bir şoför olarak. <laughs> Hayır ya arkadaş. Merhaba arkadaşlar, ben Aslan. Yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Ve evet arkadaşlar, G T A Vice City'nin artık dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Ve evet arkadaşlar, bakalım bugün e, hangi görevleri oynayacağız G T A Vice City oyununda. Tabii ki gönül ister Red Dead Redemption gibi oyunlar da oynayalım ama bu arada e, bu benim kendi arabam değil mi? Neden bana araba verdi ben bilmiyorum. Neyse, bir yıldız verdi bana ve şimdi N görevi var ve A görevi ve bir tane telefonumuz var. Ee, N'e doğru gidelim bakalım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu arada G T A Vice City neden oynuyoruz? Ee, bildiğiniz gibi G T A altı haritası G T A Vice City şehrinde geçiyor. Onun için G T A Vice City, yani daha doğrusu G T A altıya bir hazırlaşmak amacıyla e, G T A Vice City şehrini daha iyi bilmek amacıyla oynuyoruz. Burada bir tane güzel araç varmış burada. Neyse. Şimdi arkadaşlar Pier iki e, çarşı çatışması gibi bir şey. Evet tamam. Tommy gel katıl bana falan filan diyor. Hadi bakalım. Lezzetli görünüyor. Tapır burnu. Ah hayır hayır, teşekkürler. Tommy, ben yolsuzluğun pis kokusundan kurtaran bir pampas esintisi gibisin. Yine de ölümünün yasını tutuyor gibi görünmeli ve işime devam etmeliyim falan filan. Tamam, siz okursunuz. Ee,
You're a good friend, Tommy. I knew you would not let me down. I need you to meet a courier who has obtained some valuable technology.
evet arkadaşlar. Ee, şöyle diyelim. Pat Şimdi bilmiyorum bu patron patron kim, patron biziz galiba. Veya başkası, yani onu bilmiyorum ama e, bu iş adamlar, yani şimdi şöyle diyelim, iş adamlar bir kuryesi varmış ve silah ihtiyacın olduğunda ammunition'dan ziyaret et falan filan, tamam. Onu biliyor zaten. E, hile kodu kullanarak bazı silahlar aldım. Bu arada Cheetah aracı bu galiba. Hadi bakalım onu alalım ya biz. Bizdeki de galiba Cheetah.
İniyorum aşağıya. Bu arada aynı, <laughs> aynı araç bu arada arkadaşlar. Sadece kırmızısını aldım. Neyse şimdi bu kuryeyle bulaş, buluşmamız gerekiyor. Haydi bakalım. Bu arada polis de varmış. İyi ki adamı ezmemişim. Şimdi arkadaşlar o kurye teknoloji falan getiriyormuş o iş adamına. Burası neresi? Tamam bakalım. Bu arada nişan alması o kadar da iyi değil ya. Nişan almasını sevmedim oyunun. Ee, koşalım bakalım. O güzel. Evet, hiç koşmamıza gerek yok. Şöyle sakin sakin gidelim. Bu arada G T A beşi böyle bir yer görmedim ben. Böyle bir. Bu arada evet, alanımız bu. Bıyıklara bak, bıyıklara. Yağmur yılın zis zamanında test yapıyor. Ne ah açıklama. Beni Cortez yolladı. Şu lanet çiftleri. Ah Dark Cold. Neyse, nereye gidelim biz? Tamam, yakaladım onu. Hayır. Ha, su, suya doğru gidiyor. Bu, bu zombi mi bu böyle? Tamam ya arkadaşlar. Neyse. Ha, bu arada evet, koşuyor sadece. Hadi bir araç çalını koşmuyormuş. Hayır. Tamam. Nereye gidiyor? Nereye? Tarafa doğru gidiyor. Evet, güzel. Hayır, şuna güzel bir çarpalım biz. Evet. Hayır, çarp çarpsana ya arkadaş. Hayır. Ya bu ne yapıyorsun ya? Diye çarpıp duruyor ya. Arkadaş. Ya bu G T A Vice City oynamak çok zor arkadaşlar. G T A Vice City hakikaten çok zor. Ya bir de kamera dönüyor var ya, hiçbir şey göremiyorsun ya.
Hadi hadi. Hadi tamam ya, in in in. Neredesin neredesin? Hayır hayır ya, indirsene bu şunu ya. Tamam öyle güzel. Ya arkadaş ya. Ya in ya şu arabadan. Beni sinirlendirme. Burada galiba arkada yıldız vardı. Bunu, evet güzel. Yıldızın birini azaltalım. Neyse gidelim. Ee, abi ya G T A beş bu arada bu kadar zor değil ya. Ya tabii ki bazı bu e, neydi uçak görevleri falan zordu ama böyle yer görevleri çok kolaydı bana göre ama G T A Vice City'ye hiç alışmadım ben. Hadi bakalım. Ya ne yapıyorsun ya arkadaş? Bunu iki bin üçte iki bin ikide galiba, yani şimdi çıkış tarihini o kadar bilmiyorum. iki bin birde falan çıktı ve tamam ya, in in in. İn in çabuk in. Ya bunun nişan alması da iyi değil ya. Ya testleri ne yapıyorsun ya? Bir taban. Tamam. Ha. Ha, tamam nişan alıyoruz size. Tamam. Görev tamam, beş yüz dolar. Tamam. O yeni bir görev vardı geldi. Bu ne? Koruyucu melekle Thomas geldiğine sevindim falan. Yani bunu siz okursunuz. Ben kendim için okuyayım.
Diaz has asked me to oversee
Tabii ki yani e, bunu izleyenlerden belki bir yetmiş seksen faizi zaten oyunu geçmişlerdir. Ben biraz G T A üç oynamak istedim. Definitive Edition oynadım bu arada telefonda ve hadi bakalım. Şimdiki görevde ne diyor?
things.
Albay çok katı otoparkı senin için silah bıraktı. Hadi bakalım ne silahmış? Albay. Ya polisse gitmedi ya, tamam neyse. Haritaya bakalım biz. M'e basınca harita olmuyor. Haritaya buradan bakalım. Şimdi evet o kadar da uzak değilmiş. Zaten harita küçük. Ee, tamam yani sola gidersek güzel.
Şimdi yani sola diyorum ya, sağa gidesi güzel. Evet arkadaşlar, bu arada böyle videoların gelmesi için videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım. yedi yüz elli yedi abone olduk bu arada bugün. Ee, inşallah bin aboneye doğru gidiyoruz. Bu arada ee, kanalımızın YouTube partneri olması için beş yüz aboneye gerekti. Yani şükürler olsun beş yüz abone olmamız var. Şimdi ise üç bin saat izlenmeye ihtiyacımız var. Lütfen atlamadan zıplamadan izleyin. Hadi bakalım arkadaşlar. O, bu arada bu hangi silahtı ya? Unuttum. Tab tuşuna bas. Çita. Beyaz çita G T A trailerinde olan çita. Bak, beni takip etmek dışında bir şeyler yapmak istiyor musun? Benimle gel ve hünerlerini göster diyor. Ben de tam öyle yapacaktım. Adım Lance bu arada. Tommy Vercetti. Girelim. Bizim adam İtalyan mı ya? Bunu bilmiyorum. Tabi. Bir dakika. Bizim silah hangisi? Buydu galiba. Uzi, Uzi değil de bu U M P gibi bir silah ya. Haydi gidelim. Evet arkadaşlar, bu görev, bugün bir üç görev yapalım ya. Biraz çok görev olsun. O golf e, görevini de yapalım bu arada. Bu arada arkadaşlar maalesef e, canlı yayın yapamıyoruz. Tabi bildiğiniz gibi bizde bizim kanalda eFootball P E S canlı yayınlar oluyor hep. Ay hayır ya, ya ağaca çarptı ya arkadaş, <laughs> polisi değil. Nedir arkadaş? İki dakikadan bir yıldız alıyor, alıyor, alıyorum ya. Neyse inelim. Haydi bakalım. Evet. Bir tane araç geliyor. Bakalım ne yapacaklar. Bunlar hiç hoş tiplere benzemiyor bu arada. Galiba bunlarla bir çarpışma olacak. Cortez'in silahı sen olmalısın. Daha kazanışın fırsatlara çıkana kadar. Her an gelebilirler. Gözetleme noktası burası olacak. Tamam, ben balkona alayım. Sen de karşımdaki çatıya çık falan filan. Şimdi arkadaşlar galiba buraya çatışmaya geldik. O bu arada bu şeydi ya. Neydi bu? Ee, ha, sniper'miş. Kesin nişancıymış. Sniper. Og. İşte Kübalılar geldi. Anlaşmayı izle. Diaz'ın ve Vance'ın güvende olduklarına emin ol.
Tamam. Çömelmek için tamam. Ya. Ya arkadaş bir dur. Tamam neyse. Evet arkadaşlar, bu arada görev başarısızlık oldu. Beceremedik. Neyse. Bu arada ne yazdığını ben onu koyarım videoya. Ve evet arkadaşlar, bu arada ne kadar mesaj geliyor ya bu sırada. Belki bu telefonun biz sesini keselim de. Evet, güzel oldu. Tamam arkadaşlar. Ee, bir tane görevimiz var en noktasında. Bu arada arkadaşlar like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. <laughs> Ya bir tane direğe dönüp nedir ya? Bu arada bir tane telefon var. Telefon hayır, telefon ihtiyacımız yok. Bu arada telefona bir bakayım da. Ya telefon nasıl bakıyorduk? Şöyle. Ha tamam, o, tar o tarafta bir tane telefon görevi var. Onu istemiyorum. Onu sonra bakarız. Sonra yaparız. Şimdi ya bu nedir ya? Bu nasıl motormuş ya arkadaş arkadaşlar ya. Ya koş ya. Nedir ya? Bu arada hakikaten G T A Vice City'de fizikler falan yani bana göre çok kötü. Bu arada şuradan gidelim. Evet. Burası değil. Ya arkadaş ya bir gitsene ya. Bu motor neymiş ya? Güzel. Burası. Haydi bakalım yeni bir göreve başlayalım. Bu arada geçe koruyucu melekler zaten yani bunu biliyorum. Ee, tamam neyse geçelim bunu. Ve evet arkadaşlar, bu arada bir tane çitamız var. Bu çita olması gerekiyor galiba. Yani tam bilmiyorum. Yani her böyle görünen aracı çita diyorum ya. Bir tane trailer'de gördük diye. Evet arkadaşlar, bu arada like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım. yedi yüz elli yedi aboneyiz bu arada. Ee, bu arada bir tane silah var. Bir dakika, nerede? Onu almamız gerekiyor. Şimdi belki şöyle bakalım. Ee, galiba karşı taraftan geçmemiz gerekiyor. Evet abi, buradan.
Abi arkadaşlar bunu nasıl oynuyorlarmış ya? Bu nedir? Ha, şurası olması gerekiyor. Tamam, buldum. Neyse. İnelim ve bizde olan silahı alalım. Evet. Mermisi attı. Neyse, iki katı. Ve beyaz aksiyona dalmışsın bakıyorum. Bak benim takip, takip etmek dışında bir şeyler yapmak istiyor musun? Benimle gel falan filan. Tamam, ben de öyle yapacaktım. Adım adı Lens. Tamam neyse. Bu ağacı ezmeden gidebilirsek hakikaten çok iyi. Belki iyi bir şoför olarak. <laughs> Hayır ya arkadaş. Evet. Saldırı tüfekleriyle ateş etmek için sol fare tuşunu kullan. Hiçbir şey olmuyor. Neyse. Bu arada bir dakika, galiba e, fren tuşu. Neyse tamam. Evet, durun. Bir durun ya, tamam neyse. Bir şey denemek istedim de. G T A beşte çok iyi oluyordu. Bu da olmadı. Yerinde sağ, sağa sola giderek. Tamam, şimdi aracı buraya bir park edelim biz. Yani bu arada bu ne diyor ya arkadaş? Zombi. Ya, bu ne diyor arkadaş? Adam bug'a düşüyor. Bu arada adam, yani adam dirilttik şöyle diyelim. Çok güzel de sağlıklı koşu. Evet arkadaşlar, bu arada bu tipleri de neyse bir sevmedim ya. Bunlarda bir iş var galiba. Ve evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Portez'in yeni silahı falan diyor. Tabii daha kazançlı fırsatlar çıkana kadar ve evet. Tamam, ben balkonu alayım, senin karşındaki çatıya çık. Güzel arkadaşlar. Şimdi e, işi böyle geldi falan filan. Bu arada bu aracı oynatırsak çok iyi olur ya. Bir dakika.
Çömelmek için falan filan diyor. Neyse. Biz bunları bir hemen vuralım. Hadi. Hemen hemen hemen. Kafasından. Güzel. Bu arada bir tane araç burada var. Güzel. Oo. Neyse. Bir tane araç daha burada var. Ya bunlara bir bomba atamıyor muyum ya? Güzel. Relax. Relax bu nedir ya? Relax. Tamam, evet. Bunların biri ölüyor, biri kalıyor. Evet, güzel. Haydi haydi. Haydi. Haydi geçersin. Geçersin sen. Onu durdurmamız gerekiyor. Bu ara yolları durdurmamız biraz zor gibi. Ama şimdi bir, hadi. Hadi. Evet, güzel. Hadi. Güzel. Şimdi iyi yaptık bu arada, evet. Çok kooperatif falan. Bu nedir arkadaş ya? Bu kadar basit iş ya. Bir tane arabaya bak. Motosikletle gittik yani, çok kötüydü ya. Abi bu nedir arkadaş? Bu arada helikopter falan görevleri de var ve ben onu hiç yapamıyorum ya, o kadar değil. Bilmiyorum neden, belki benim e, klavyem o kadar da iyi değildir. E, G T A beşte hep zorluk, zorluklar çektim ben bu uçak görevlerini falan. Şimdi yaşıyorum. E, tamam, senin sayende. Adın nedir? Tommy. Görüşürüz amigo sanırım. <laughs> Evet, sanırım. Tamam. Vance nereye kayboldu? Ve evet, görev tamamen bin dolar. bin dolar. O bu arada araçta bir karizma var.
Küb kübelelerin geldiği araç galiba buydu. Ya bir dur ya, bir dur ya, kimsin sen ya? Hemen gel sen buraya. O da telefon. Tap.
Tommy, it's Ricardo Diaz. I wanted to thank you for looking out for me, man. I asked that prick Cortez to make you the real deal, my friend. Will you not come see me? I need a guy like you. You help out dickheads. Dickheads everywhere, yo. I make you real rich.
Seni çok zengin yaparım diyor. Hayır bakalım. Bu anda bunların üzerinden bir geçesim geldi ya. Tamam neyse. Evet arkadaşlar, oyunu kaydedelim ve bugünlük dördüncü videomuzda bitirelim. Şuraya park edelim o zaman. Güzel. Ve evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Ee, yeni videoların gelmesi için videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Haydi bakalım. Hain domuza biz bir kaydedelim. Bir tane daha. Hayır diyorum ya. Evet. Neyse. Bir tane daha. Ve evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Yeni videolarda.